Arkadaşlar, hepiniz Hatice Sare'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün Antalya'nın en meşhur tatlısı olan kabak tatlısını, tahinli kabak tatlısını hep birlikte yapacağız. Bunun için malzemelerimiz 2 kilo kabak, bunun için de 2 su bardağı toz şekerle önce 4-5 saat şekerde bekletiyoruz.
Kabaklarımızı tenceremize güzel bir şekilde dizelim. Burada kabaklarımız çok küçük olmayacak. Çünkü piştikten sonra dağılıyor. Onun için çok küçük doğramanıza gerek yok. Orta boy şeklinde doğrasanız yeterli. Bunlar bir 4-5 saat sonra tabi şekere yatırıldığı için sulanacak. Kendi suyunda pişecek. Kabaklarımızı dizdik. Şimdi sıra geldi şekerini vermeye. Bunun için 2 su bardağı şeker yeterli. İkinci bardağımızı da döktükten sonra işlemimiz tamam.
Arkadaşlar 4-5 saat önceden şekere yatırdığımız kabağımız artık sulandı. Sizler de görüyorsunuz zaten. Tam pişirme kıvamına geldi artık. Ocağımızın altını açıp hemen pişirmeye başlayabiliriz.
Kabaklarımızın son hali bu şekilde arkadaşlar. Artık pişmeye çok az kaldı. Gerçekten çok güzel, çok lezzetli gözüküyor.
Kabaklarımız pişti artık. Tabağımızı süslemeye başlayabiliriz. Biz gibi bol tahinli siz de seviyorsanız isteğe bağlı böyle süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi de Hindistan cevizini biraz eklemek istiyorum. Benim çocuklarım Hindistan cevizi çok seviyorlar. Siz isteğe bağlı ceviz de kullanabilirsiniz tabi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, beni takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Diğer tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.